Hoş geldiniz sevgili dostlar. Arpanın suyu diyeceğiz şimdi. Arpanın suyu mu olur? Tabii ki olur, niye olmasın? Arpanın suyu, yani bildiğimiz arpanın haşlamasının suyu. Şimdi bazıları demişler ki bira işte böbrek taşlarına çok iyi gelir. Doğru, yalan değil, yanlış değil, doğru ama iyi gelir derken hem faydası var hem zararı var. Fakat biz normal arpayı alsak, güzelce yıkasak, haşlasak, onun suyunu içsek hem daha fazla faydası var, hem de zararı yok, hem de günahı yok. Bakın, hem daha fazla faydası var, hem zararı yok, günahı yok. Öyleyse bira içmekteki ısrar neden? Bunu sık sık bira içenler kendileri söylüyorlar. Ama bira öyle faydalıymış ki, şöyle faydası varmış, böyle faydası varmış. Halbuki Türkçemizde güzel bir cümle var. Kerahetten keramet doğmaz derler. Hatta bunu tanıdığım birisi, böyle çok da hani dindarlıkla alakası olmayan birisi, o bile söylemişti yani. Kerahetten keramet doğmaz. Yine bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, haram olan şeylerde şifa aramayın. Çünkü onlarda şifa yoktur. Şimdi bir yandan şifa arayacağız, bir yandan günaha gireceğiz. Her zaman diyoruz ya, günahtan sakınalım, sakındıralım. İnsanlara doğruyu, yanlışı, doğrunun doğru olduğunu, yanlışın da yanlış olduğunu öğretmeye çalışalım. Evet, maalesef işte arpanın suyu gibi şeylerde yanlış yapanlar var. Dediğim gibi tertemiz arpayı haşladığımızda, onun suyunu içtiğimizde gerçekten fayda var, şifa var. Böbrek taşlarının düşmesini kolaylaştıran, evet, bir madde. Ayrıca idrar yolları ile ilgili bazı rahatsızlıkların da tedavisinde, rahatlatılmasında faydası var. Bildiğimiz arpanın suyu denendi, bizzat farkı, faydası görüldü. Bunu sadece ben değil, yapanlar çok var zaten. Şimdi olur, bira içelim, haşa, şifa bulacağız. Bir yanında sarhoş olacağız.
Bunu yapmayalım. Bu yanlışa girmeyelim. Bira değil, arpanın suyu lazım bize. Ama tabii ki şimdi bu cümlelerimi bazı sektörler duyduğu zaman diyecek ki nereden uydurmuş bunları böyle diyecek insanlar var. Bir araştırsınlar, bir baksınlar. Kerahetten keramet doğmaz. Pis şeylerde şifa aramaya gerek yok. Biz temiz olan işlerde, temiz olan maddelerde şifa bulmaya çalışalım. Yani öyleyse eğri otursak bile derler ya, doğru konuşalım. Yanlış yapmamaya çalışalım. Evet, herkese şifalı günler, rahat günler, günahsız günler. Rabbim hepimizi affetsin inşallah.